Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size el açması bir kol böreği tarifi vereceğim. Bunun için yarısı ıspanaklı, kaşarlı, yarısını peynirli yapacağım. Arkadaşlar öncelikle 500 gram yani 2,5 su bardağı unumuzu kabımıza ekliyoruz. Daha sonrasında bir tatlı kaşığı tuzumuzu ortasını açtığımız un içine ekliyoruz. Bu mayasız bir hamur arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 su bardağı kadar suyumuzu ekleyerek yoğuracağız. Hepsini bir anda eklemeyin arkadaşlar. Şöyle ben kaşıkla bir karıştırayım şöyle ortasındaki tuzumuz da erisin. Yoğurma işlemimizi eli yapışmayan bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz oldu. Gördüğünüz gibi hamurumuzun olduğunu pürüzsüz bir hale aldığı zaman anlayabiliyoruz. Yalnız undan una fark edebiliyor. O yüzden lütfen suyunu koyarken dikkatli koyun. Ben biraz daha un almak zorunda kaldım. Bunu da söylemek istiyorum size arkadaşlar. Şimdi bu hamurumuzu 15 dakika dinlendireceğiz. Şimdi içimizi hazırlayacağız. Bir adet ıspanaklı harcımız için bir adet kuru soğanımızı doğradık. İçine 2 yemek kaşığı kadar yağ ekliyoruz ve bunu kavuracağız. Ve şöyle kapatıyoruz arkadaşlar. 5 tane bezemiz çıktı bizim. Bunları biraz el üstü kadar büyüteceğiz. Ondan sonra aralarına yağ sürerek tabağımıza alacağız. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Bunu açtıktan sonra tabağımıza şöyle göstereyim. Koyuyoruz. Hatta biraz daha da açabilirsiniz. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar hamurumuzu tabağımıza alıyoruz. Üzerine yarım çay bardağı yağımız var. Biraz döktük. Fırçayla her yerine şöyle sürüyoruz. Hepsini, aynı işlemin hepsini bütün hamurlarımıza uygulayacağız.
Sonuncuyu da serdikten sonra bunu da yağlıyoruz. Zaten yarım çay bardağı yağ sürecektik. Bunu da hepsini yağlıyoruz arkadaşlar. Sonra en ilk başta açtığımız en altta kaldığı için onu ters çeviriyoruz. Şöyle alıyoruz ve atıyoruz. Burayı ben yağlamamıştım. Burayı da hafiften yağ döküyorum. Hatta kalan yağımızın hepsini de dökebilirsiniz. Şimdi bunu bazıları çarşafla açar, bazıları masada açar. Biz masada açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar böyle koyduğumuz hamurumuzu elimizde uzata uzata açacağız şöyle. Yırtılırsa hiç sorun değil. Böyle açacağız. Kamera açısı olmadığı için ben tek elle yapmaya çalışıyorum. O yüzden de zorlanıyorum. Size şu şekilde göstereceğim. Hepsi aynı şekilde olacak. İnce açmaya çalışacağız. Bunun adı çarşaf böreği de dediklerini biliyorsunuz zaten. Şöyle. Ben şimdi kamerayı bırakıp çift ele devam edeceğim. Arkadaşlar sardım şimdi böreğimizi. Gayet kolay açıldı. Dinlendirdikten sonra hiçbir sıkıntı yoktur bu böreği. Şu devasal büyüklükte olan peynirli, onun her yerine serpip ondan sonra sardım. Bunun da ayrıntılı bir videosunu çekeceğim ama şu anda kamera açısından çekemedim. Şu ortadaki de ıspanaklı. Şimdi bunların üzerine yumurta sarımızı sürüp 200 derecede önceden ısıttığımız fırınımıza atıyoruz. Bazıları susam sürmeyebilir ama ben susamı çok sevdiğim için ve her şeyde mutlaka susamı kullandığım için ben susam dökerim arkadaşlar. İsteyen dökebilir, sevmeyen dökmez. Ben sadece çok seviyorum, o yüzden de dökeceğim. Bunu böyle sürüyoruz her yerine yumurtamızı. Belki şu patlayabilir çünkü her yerine döktüm ve zar gibi açıldığı için inanın bu hamuru yaptıktan sonra kesinlikle şaşma olmaz. Açamıyorum falan diyemezsiniz yani. Sadece önemli olan hamurunuzu güzel dinlendirmeniz. Hamurunuzu güzel dinlendirin. Benim yaptığım aşamaları birebir yapın. Kesinlikle yaparsınız. Yumurtamızı güzelce sürüyoruz.
Susamı da şöyle döktükten sonra ben biraz bol bol severim. Fırınımıza gönderebiliriz böreğimizi. Benim 2 tane hamurum kaldı bu kadar börekten sonra. Onları da sonra açıp buzdolabına atacağım. Piştikten sonra görüşürüz. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır bir böreğimiz var. Şöyle fırından daha çok yeni çıktı. Herkese afiyet olsun.